Arkadaşlar, bugün sizlere klavyeden girilen yirmi sayının çift olanlarının ortalamasını bulan programı yazacağız. Ee, başlıyorum. Int sayı int sayaç eşittir sıfır, double sayı virgül toplam eşittir sıfır. Ee, for i küçüktür yirmi ise i artı artı. Ee, for kullandığımız için süslü parantez açıyoruz. Console nokta write sayıyı giriniz. Ee, sayı eşittir double nokta parse console nokta readline if sayı bölü iki eşit eşittir sıfır, e, toplam artı eşit sayı sayaç artı artı. E, süslü parantezimizi kapatıyoruz. E, ort ort eşittir toplam ve sayaç console write ortalama e, eşittir süslü parantezimizi açıyoruz sıfır virgül ort console nokta e, çalıştırıyoruz. E, sayılarımızı giriyoruz tek tek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalıştı. E, çift olan sayıların ortalamasını buldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.